Merhabalar. Bugünkü videomuzda 1999 senesine geri gidiyoruz. Nisan ayındayız. Ankara'nın batısındaki Sivrihisar Kayalıkları'nda bir hafta sonu kampı ve kaya tırmanış çalışmasına gidiyoruz. Kampın ya da yaptığımız tırmanışların çok ilginç bir tarafı yok dağcılık açısından. Ama yanımızda bir misafirimiz var. Çok farklı ve çok keyifli bir kamp olmasını sağladı. Şimdi size o anılarımızı paylaşacağız. Önce isterseniz misafirimiz kendisini tanıtsın ve niye geldiğinden biraz söz etsin.
Ben aslında mesleği bıraktıktan sonra biraz dünyayı tanımak, yapmayı istediğim şeyleri yapmak istemiştim. Bunların içinde dalgıçlık öğrenmek, dağlara tırmanmak, bir şeyler yapmaktı. Daha aktif heyecanlar arıyordum belki de.
Yaşı 40'ın altında olup 90'lı yılları hiç bilmeyen ya da hatırlamayanlar için bu video pek bir şey ifade etmeyebilir. O yüzden bazı açıklamalar yapmam lazım. O günlerde Türkiye'deki tekstil hazır giyim sanayinin yükselmesiyle ilgili mi bilemiyorum. Defileler ve defilelere çıkan mankenler çok çok önemli, çok meşhurlardı. Bugün çevremizde karşılığı olmayan bir şey. O günlerde çok rahat herhangi bir televizyon seyreden insan böyle 5-6 tane manken hanımın ismini sayabilirdi. Hatta erkeklerin ismini sayabilirlerdi. Merve İldeniz ise 10 yıl boyunca neredeyse 90'ların tamamında mankenlerin en meşhuruydu.
Çünkü devamlı iş hayatı olarak geçmişti ömrüm o güne kadar ve yaşım artık 35 olmuştu. Önce dalgıçlıkla işi hallettim. Sonra dalgıçlıkla alakalı olarak 2000 yılında Camel Trophy'nin suyla ilgili yapılacağını öğrenince ben ona atladım balıklama. Ama sonra gördüm ki içine girince sadece dalgıçlık yok. Mountain bike var, dağcılık içeriyor, başka bir takım şeyleri de içeriyor ve benim bu konuda eksiklerim var. İlerledikçe kamplara gidip elemelere girdikçe özellikle de gördüm ki orada bir şeyleri öğretiyorlar ama çok sıkıştırılmış, ziplenmiş gibi öğretiyorlar. Gerçek anlamda o şeyi bilmiyorsanız başarılı olmanıza imkan yok. Ben dalgıç olduğum için dalışla ilgili eğitimi görmüştüm orada. Aynı şey aslında bizim tırmanma öğretmenimiz Nasuh Mahruki'ydi. Kendisi de Camel Trophy'ci olarak gelmişti ve bize orada 7 metrelik bir kayadan ip nasıl bağlanır, nasıl inilir gibi bir kısa gösteri yapıp indirtti. Ben bununla nasıl gideyim şimdi? Orada kim bilir başıma ne gelecek? O zamanki internet imkanları da <laughs> kısıtlıydı. ICQ diye bir şey vardı. Ben ICQ'da arama yaptım. Dağla ilgili, dağ tırmanışıyla ilgili kimi bulabilirim diye ve şansıma Sorgun Akkor'u buldum. Ama o hobilerini yazdığı için ben başladım ICQ'dan ki kim olduğumu da söylemedim.
Sorgun bana Merve diye bir kız benden dağcılık eğitimi almak istiyor demişti.
Evliydim o sıra, o soyadımı söylemişimdir.
ICQ'da çıkan soyadım o olabilir. Kendisiyle konuştum ve dedi ki bana Sorgun, tamam dedi, madem öğrenmek istiyorsun bir şeyleri o zaman bizle bir tırmanışa gel önce. Beni alıp Ballı Kayaları götürdü İzmit'e ilk. Yani düşünün, ilk karşılaşmamız buluşacağımız nokta karşı tarafta, Anadolu tarafında bir yerden alacak ve orada gördü benim kim olduğumu ilk.
Ha, ne güzel. Ha.
Sonra ben ona hikayemi yolda anlattım, niye öğrenmek istediğimi ve o bana ilk defa gerçekten nasıl bir ipin işi yapılır ve 50 metrelik bir yamaçtan indirdi beni birkaç kere. Önce gösterdi, anlattı, sonra bilmiyorum beni nasıl buldu, cesaretimi buldu, delimi buldu, onları o daha iyi bilir ama ben çok hevesliydim. O da gerçekten çok iyi bir öğretmendi ve ben sevdim.
İyi, çok iyi.
Yani iyi bir öğretmenle bir şeyi öğrenince o şeyi seviyorsunuz zaten. Beni 50 metrelik kayalardan, yamaçlardan iple indirtti ve kendim bağlamayı, açmayı falan bunları da öğretti bana. Ve ben o bilgiyle Kemer kampına gittim hatta. Kemer kampı Camel Trophy'nin etaplarından biriydi. Orada da 50 metrelik bir yamaçtan direkt denize bota iniliyordu. Çok başarılı oldum. Sorgun sayesinde başarılı oldum. Sonra bunu sevdiğimi ve devam etmek istediğimi söyleyince de Sorgun bana dedi ki böyle böyle bir şey var. Arkadaşlarımız var, tanışırsın. Sizden bahsetti işte o zaman. Biz böyle bir kaya tırmanışı denemesi yapmak istiyoruz.
Sonunda bir cuma günü geç sayılacak bir öğleden sonra vaktinde arabamıza doluştuk. Ben, Şengül eşim, Sorgun ve Merve ile birlikte Ankara'ya doğru yola çıktık. Ankara'da kuzenim Serhan Sernikli'nin evinde kalacak. O sırada görevli Ankara'da kendisi. 10, 10.30 gibi vardığımızı hatırlıyorum evine. Serhan bizi karşıladı. Tabii Serhan açısından baktığımda durum şöyle. Kuzeni gelmiş, kuzenin eşi yanında. Genç arkadaşımız var, bekar. Yanında hoş bir hanım var. Yani ne düşünebilir ki? Herhalde kız arkadaşı geldi falan diye düşündü. O akşam bir şeyler yedik galiba. Az sohbet ettik, yattık. Ertesi sabah ise bayağı sıkı bir kahvaltı yapıldı Serhan'ın evinde. Güzel yedik kahvaltımızı. Ben farkında değilim. Serhan anlattı daha sonra da. Toplanan bulaşıkları Merve tek başına mutfakta yıkayıvermiş. Bayağı çok cici bir hareketti. Ben Serhan'ın yanına gittim. Dedim, nasıl buldun bizim meşhurumuzu? Ne meşhuru dedi. Dedim ya Merve İldeniz yani. 2 günde bir televizyon çıkıyor. Hepimiz görüyoruz. O muydu dedi. Serhan şey yapamamış. <laughs> Anca o zaman anlayabilmiş olayın ne oldu. Neyse onu da aldık. Beşimiz bu sefer bindik arabaya. Sivrihisar'a doğru gittik. Şimdi Nisan ayı tabii baharın başlangıcı, bahar. Ben de böyle daha böyle bir ileri düzeyde dağcılık yapayım diye 1800 gramlık tulumumu bırakıp evde yeni aldığım 700 gramlık sentetik çok küçücük bir tulumla geldim. Hani ağırlıktan tasarruf ediyoruz. Fakat inanılmaz soğuk yaptı o cumartesi gecesi. Ay, inanılır gibi değil.
Dışarıda tencerenin içinde su kalmış akşamdan. Sabah kalktığımda şöyle 5 santim kalınlığı buzdu. Taş gibi buzdu.
Orada gece ateş yaktık, orada ısındım. Gittikçe hava soğumaya başladı. Çadırlar kuruldu filan. Tamam, her şey güzel ama soğuk. Soğuk ateşin önündesin, sonra bir saatten sonra uyunacak. O çadırın içinde ben sabahı zor ettim. 3 milimlik uyku tulumunda sabaha kadar 3 dakika uyuyamadım. Tamamen titredim. Zaten sabah söyledim de bunu, ellerim falan donmuştu. Çok da sıskacık bir şeydim o zamanlar. Bilmiyorum yani nasıl bir şey. Ertesi gün kar yağmıştı ve kayalara tırmanırken incecik karlar da vardı hatırlarsanız. Ellere bir şeyler sürülüyor ya o tozlarla, tebeşir tozlarıyla tutunmak için. Mümkün değil yani, o yüzden de katılamadım açıkçası. Bayağı soğuktu. Benim için yarım kalmış bir şey oldu. Sonrasında da devam edemedim. Çünkü 6 ay sonra bir öğrendim ki anne olacağım. Ve anne olacaksam hayatımda radikal değişiklikler yapmaya niyetim vardı. Şehirde anne olmak istemiyordum. Bodrum'a taşındım ve annelik girince de bütün bu tarz outdoor her şey hayatımdan çıktı. Çünkü belki de çok sorumluluk sahibi bir anneydim. Tek bir çocuğum var ve onu bırakmayayım, başıma da bir şey gelmesin. Çünkü son derece tehlikeli de olabilir bu tür işler eğer düzgün yapılmazsa. Hepsine son verdim ve full time anneliğe geçtim.
Kampta yalnız değildik. Bizden başka bir üniversiteli dağcılık kulübü de vardı. Sanıyorum Hacettepe'ydi, dağcılık kulübüydü. Tunç Fındık da oradaydı. Bir ara geldik, hep beraber sohbet ettik çadırımızın yanında. Daha sonra Sorgun da bana bir iki rota gösterdi. Onları tırmandım. Orta düzey rotalardı. Çok daha sert rotalar var. Granit tabii bambaşka çatlak imkanları, tırmanış imkanları sağlıyor. Onlar çok güzeldi. Umarım yine gider bir ara bir tırmanış yapmaya çalışırız orada. Onun dışında geziyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bütün Türkiye'nin tanıdığı ve o sırada çok tanınmış olan Merve İldeniz'le birlikteyiz. Fakat o televizyonlarda, o paparazzi programlarının az sonra <laughs> programlarında bize sunulan kişiyle bizim yanımızdaki o hoş, neşeli, güzel hanımın hiç alakası yoktu açıkçası. Son derece keyifli bir yol arkadaşıydı. Çok güzel sohbet ede ede bize bambaşka şeyler anlata anlata, yani kendi o dünyasının geri planı ilgili anlatarak çok güle güle eğlene güzel bir, keyifli bir hafta sonumuz geçti.
Peki kampla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı? Bir enstantane bir şey.
Son derece üşümüş olduğumu hatırlıyorum. Onun dışında herkesin bana ne kadar sevgi dolu yaklaştığını, saygı dolu hatırlıyorum. Çünkü sonuçta başka bir alanda tanınmış bir insan olarak aranıza geldim ve hani şımarık olabilirdim, kaprisli olabilirdim. Bana ön yargılı olunabilirdi, olunuyor. Birçok yerde rastladım bu tarz şeylere. Hiç öyle bir şey yoktu. Sanki herkes beni yıllardır tanıyor gibiydi, yardımcıydı. Hani hiç öyle manken manken olmayı sevmiş bir insan da değilim. Öyle olmadım. O bir işti. Kurtulmak için de bayağı uğraştım sonra hatta onun getirdiği bir takım şeylerden. Orada benim gördüğüm sadece sevgi, arkadaşlık ve çok büyük eğitim de aynı zamanda gördüm. Hepsi çok ciddiye alıyorlardı. Hani benim etrafımdaki insanlar daha önce bu tarz işlere dalışta özellikle hadi yaparsın ya, giy şunu, dalıyoruz hadi, ne 40 metre ne 60'a iniyoruz falan, ne oluyor bir dakika tehlikeli şeyler yapıyorsunuz diyen yoktu. Sizin orası öyle değildi yani her şey kitabına göreydi ve ben yapamayacağım o şekil hissetmiyorum deyince ısrar yoktu. Aa yapacaksın falan yoktu yani. O demek ki normal bir şey. Bazen insan gününde olmayabilir, üşüyor olabilir. Yani ben avuçlarımı açamıyorken, parmaklarım buz tutmuşken nasıl o parmaklarımla tırmanayım? Hani o haldeyken insan ancak korkar. Bambaşka bir plan yazılınca kişiye tabii ki o yola giriyorsunuz. Orada dalış da mesela bitti benim için. 2 sene her gün neredeyse daldım ve ekstrem dalışlar yaptım o sırada. Çok bu piyasanın, o piyasanın önemli insanlarıyla birlikte çok ilginç dalışlar da oldu ama ona da devam edemedim. Gerçekten bambaşka bir şey oldu. Belki bundan sonra işte bakalım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Küçücük de olsa, bir günlük de olsa, kıyısından da olsa girdiğim bir şeyde bana en azından söz hakkı tanıdığınız için, unutmadığınız için yaptığınız şeyi izledim, çok takdir ediyorum. Çünkü Türkiye'de gerçekten bu işi yapmak isteyen gençlere örnek olmak, örnek sunmak, eğitim sunmak, bunları yani bir 20, 30, 40 yıl önce yoktu böyle bir şey. Şu an bu imkanlar var. Bunlara evet, yani biz gerçekten hani ICQ olmasaydı ben Sorgun'u nasıl bulacaktım ve o zaman kemerde o 50 metrede nasıl inecektim? Hani bütün bunlar imkanlarla mümkün. Şu anda da bu işi yapıp bırakmayışınızı ben takdir ediyorum. Teşekkür ediyorum hatta gençlere.
Çok sağ olun.